Burası Rusya'nın Nizhny Novgorod şehri. iki bin on bir yılında kırk beş yaşındaki Anatoly Moskvin'in evi polis tarafından arandı. Ama içeride bulunanlar, hiçbir dedektifin hazır olamayacağı türdendi. Evin her odasında oyuncak bebeklere benzeyen, kıpırtısız şekilde oturmuş figürler vardı. Ancak polis yaklaştığında gerçeği fark etti, bunlar oyuncak değildi. Her biri, mumyalanmış genç kız cesetleriydi. Sayıları tam yirmi dokuzdu. Anatoly, eski bir mezar bilimciydi. Yıllarca mezarlıklarda dolaşmış, genç kızların mezar taşlarını not etmişti. Bazı cesetleri mezardan çıkardıktan sonra kurutup, evine taşıdı. Onları giydirdi, süsledi ve oyuncak gibi düzenledi. Bazılarının içini doldurmuş, yüzlerine maske yapmıştı. Neden mi yaptı? Çünkü küçükken ölen çocuklara saygısızlık yapıldığını düşünüyordu. Ve onlarla konuşmaya devam etmek istemişti. Yakalandığında kimseyi öldürmediği için cezaevine değil, akıl hastanesine gönderildi. Hala hayatta. Ve hala kimse onun zihninin derinliklerinde ne olduğunu tam olarak bilmiyor.